Sevgili arkadaşım, evet yine sizlere 12. sınıf biyoloji kitabından hazırladığım en güncel notlarla DNA replikasyonunu anlatıyorum. Evet, başka hiçbir nota ihtiyacınız olmadan MEB kitabındaki bütün bilgileri sizlere aktarmak istiyorum. Evet, konumuz DNA replikasyonu. DNA'nın kendini tekrarlaması, yani DNA'nın kopyasını çıkarması olayıdır. Replikasyon. Bir hücre replikasyonu kaç kere yapar? Hayatında bir kere yapar. Çünkü replikasyon yaptığı zaman zaten bölünmüş iki tane hücre olmuştur. Bu replikasyon sayesinde, yani bir DNA'nın kendi kopyasını çıkartması neyi sağlar? Kalıtsal bilginin değişmeden yavru hücrelere aktarılmasını sağlar. Yani mitozda kalıtsal olarak aynı hücrelerin oluşmasının sebebi bu DNA replikasyon olayıdır. Evet, DNA ne zaman kendini eşler? DNA hücre bölüneceği zaman interfazda iken hatırla S evresinde kendini eşler, replikasyon olur. Şimdi DNA kendini eşlerken şöyle bir durumu var. DNA kendini yarı korunumlu olarak eşler. Ne demek bu? Basit bir konu. Buna bir değinelim. Yarı korunumlu eşlenme. Semi konservatif. Semi yarım demek, konserve, koruma, yarı korunumlu olarak nasıl eşleniyor? Şimdi eşlenmede DNA'nın her iki zinciri de kalıp olarak kullanılır. Ve biri eski, biri yeni olan, biri eski, biri yeni zincir taşıyan DNA'lar oluşur. Dolayısıyla yeni oluşan DNA'da biri eski, biri yeni, yani yarısını koruyabilmiş. Onun için yarı korunumlu ifadesi kullanılır. Yeni DNA'ların her bir zinciri ana DNA'ya ait bir zinciri de yenidir. Şimdi bu olayı izotop yöntemiyle ispat etmiş olalım. Evet, DNA'larda normalde en çok ne bulunur? Azot 14'lü bulunur. Bir de azotun tabiatta 15'lisi vardır. İzotopların kimyasal yapısı aynı olduğu için bunlar aynı deneylerde kullanılabilir. Şimdi elimizde bir tane DNA var. Biz buna hafif DNA da diyoruz. Niye? 14 14. Bir tane DNA var. Bu DNA kendini eşleyecek. İlk önce Hidrojen bağları birbirinden ayrılıyor ve iki tane zincirimiz şu şekilde oluşuyor. Bu iki zincirin her biri daha sonra ayrıntısını vereceğiz. Karşısına yeni zincirler yapıyor. Dolayısıyla birisi eski zincir, birisi yeni zincir bir DNA ve ikinci DNA'mız oluşuyor. Dolayısıyla elimizde bir DNA varken iki DNA oluşuyor. Oluşan bu iki DNA'nın yapısına bakıyoruz. Biri eski zincir, biri yeni zincir. Yani yarı korunumlu olarak eşlenmiş oldu. Oluşan DNA'lar melez olduğu için tüpün orta kısmında santrifüj edilirse tüpün orta kısmında dizilirler. Biz şimdi bu deneyi devam ettirelim. Elimizde ne vardı? Melez DNA'lar. İki tane melez DNA var. Ortamda yine azot 15'li ağır azotlar var ve bu ortamda sentezi devam ettirelim. Şimdi yine her bir DNA kendi kopyasını yapacak. Ortamdaki nükleotitlerde 15'li olduğu için 15'li nükleotitleri kullanacak. Her bir DNA, bakın burada eski zincir, eski zincirle yeni zincir birbirinden ayrıldı ve ortada her biri kendisine yeni bir zincir yaptı. Dolayısıyla bir melez bir de ağır DNA oluştu. Yine aynı şekilde 15'li olanla eski zincir birbirinden ayrıldılar ve her biri kendisine yeni zincirler yaptı. Yani 15'li zincirler yaptı. Dolayısıyla birisi 15'li, birisi melez, 2 DNA oluştu. Toplama bakıyoruz. 4 DNA'mız oluştu. Bunlardan 2 tanesi melez, 2 tanesi de ağır oldu. Dolayısıyla bunları siz santrifüj ederseniz ne olur? Melezler ortada, ağırlar tüpün dibine çöker. Evet, bunun değişik hesaplamaları size sorulabilir. Ortamda ağır azotlu varken, hafif azotlu varken sentez nasıl seyreder? Oluşan DNA'ların oranları sorulabilir. Basit bir soru yapabilirsiniz. Şimdi geliyoruz işin ayrıntısına. Yani DNA replikasyonu olayına ayrıntı bakıyoruz. DNA replikasyonu için bir ortamda ne olması gerekir? Bize ne lazım? Helikaz enzimi lazım. Evet. Tabi bundan önce adenin, guanin, sitozin, timin deoksiribonükleotitleri olmalı. Helikaz enzimi olmalı. DNA polimeraz enzimleri olmalı. DNA ligaz enzimi, RNA primer denen bir yapı olmalı ve DNA polimerazı aktifleştirmek için magnezyum mineraline ihtiyaç var.
Şimdi DNA sentezini başlatacağız. İki tanımı çok önemsiyoruz. Nedir bunlar? Replikasyon orijini ve replikasyon çatalı. Nedir bunlar? Bakın arkadaşım. Şimdi ökaryotlarda en son bir prokaryotlardan bahsedeceğiz. Ökaryotlarda bir DNA yaklaşık 2 metre uzunluğunda. Bir tarafından başlasak, fermuar gibi açsak bu çok uzun sürer. Onun için DNA çok yerinden açılıyor. DNA çok yerinden açılıyor. Açılmaya başladıkları bu noktalara orijin, başlangıç noktası diyoruz. Evet, replikasyon orijini bu başlangıç noktaları. Bunları biz açmaya başladığımız zaman şöyle çatallar oluşur. İki tane sağa ve sola giden çatal oluşur. Bunlara da replikasyon çatalı diyoruz. Evet, bunu gösterdikten sonra devam edelim. Ökaryotlarda DNA çok uzun olduğu için binlerce replikasyon orijini ve çatalı oluşur. Orijin sayısının çok fazla olması ökaryotlarda sentezi prokaryotlardan daha hızlı olmasını sağlar. Prokaryotlarda ise tek orijin iki çatalla sentez tamamlanır ama halkasal DNA oldukça küçüktür. Oluşan her orijinden her iki yöne doğru çatallar oluşur. Bakın buraya görün tekrar. Çatallar oluşur ve replikasyon devam eder. Şimdi tanımlarımızı öğrendik. Şimdi yola devam edelim. Replikasyon aşamaları. Replikasyon aşamaları 3 aşama ve 3 enzimle gerçekleşir. İlk helikaz enzimi. Helikaz enzimi ne yapar? Bakın helix sonu azla bitiyor. Helix'i açan enzim anlamında. Helikaz enzimi uzun DNA'nın pek çok yerinden ne yapar? Orijinlerden başlayarak iki DNA zincirini birbirinden ayırır. Yani hidrojen bağlarını koparır. Evet, buraya bakıyoruz tekrar. Evet, buraya bakıyoruz. Ne yapar? Şu orijinlerden evet iki DNA zincirini birbirinden ayırır. Ortadaki hidrojen bağlarını koparır. Ve çok sayıda bir DNA'nın üzerinde çok sayıda böyle açıklık oluşturur. Sonraki enzimimiz. Evet, sonraki enzimimiz DNA polimeraz. DNA polimerazın iki çeşidinden bahsedeceğiz. Bir DNA polimeraz 1, DNA polimeraz 2. Şimdi sentezin başlayabilmesi için Evet, o orijinlere ilk önce gider kim yerleşir? RNA primeri denen bir vatandaş yerleşir. Bu RNA primeri sentezin başlaması için gereklidir. Oraya yerleşmesi. İlk önce RNA primeri yerleşir. DNA polimeraz 1 gider bu primeri oradan çıkartır ve uygun hale gelen o bölge DNA polimeraz 3'ün yerleşmesiyle sentezi başlatır. Sentez her defasında 3 üstü ucuna nükleotitlerin eklenmesiyle başlar. Demek ki sentez 3 üstü ucuna nükleotitlerin eklenmesiyle gerçekleşir. Bazen hatalar oluşur. Bu hataları da yine DNA polimeraz 3 düzeltir. Bir de şekil üzerinden bakalım. Evet. Helikazın açtığı bu bölgede her zincir karşısına nükleotitleri şu şekilde sıralar ve dizer. Bunu yapan polimeraz, yani polimer yapan enzim DNA polimeraz 3 bu nükleotitleri birbirine ekler. Şimdi elimizde ne var? Parça parça sentezlenmiş DNA parçaları var. Bunlar böyle sağlı sollu ilerleyerek sentezler birbirine doğru ilerler. Ve son olarak DNA ligaz devreye girer. Bu da ligaz, ligament, iplik yapan enzim anlamında. Polimeraz faaliyeti sonucunda oluşan DNA parçalar az önce gösterdik. Fosfodiester bağı ile birbirine bağlanır. Bu enzim sayesinde ve tam zincirler oluşur. Bir kalıp zincir karşısındaki zincir tamamlanmış olur. Şimdi burada bir ayrıntı daha var. Onu da ayrıntı göreceğiz. Replikasyon çatallarında sentez nasıl olur? Çatala doğru olan nükleotit zinciri kesintisiz sentezlenir. Evet, ayrıntıya bakıyoruz. Şimdi bir DNA'mız nasıldı? Antiparalel. Bir ucu 5 üstü, diğer ucu 3 üstü. Diğer zincirde 5 üstü, 3 üstü. Sentez ne yöne doğru ilerliyor? 5 üstünden 3 üstüne doğru ilerliyor. Ve nükleotitler her zaman 3 üstü ucuna ekleniyor. Şimdi bakın arkadaşım. Bu merkeze doğru, çatala doğru olan çok rahat sentezleniyor. Nasıl mı? Şu şekilde çatala doğru şöyle çatal açıldıkça buraya nükleotit ekleniyor. Kolay bir şekilde nükleotitler ekleniyor. 5 üstü 3 üstü yönünde sentez tamamlanıyor. Fakat çatal açıldıkça şu Alttaki zincire 3 üstü ucuna ekleyeceğimiz için açılan bölgeye ekleyemiyoruz. Çünkü DNA'mızın zinciri burası 5 üstü, burası 3 üstü. Sentez nasıl olacak? 5'ten 3'e doğru olması lazım. O zaman bunu halletmek için çatal bir miktar açılıyor, sonra sentez yapılıyor. Çatal bir miktar açılıyor, sonra sentez yapılıyor. Eklenen nükleotitler hep 3 üstü ucuna ekleniyor. Dolayısıyla çatala doğru olan kesintisiz, çataldan uzaklaşan sentez kesintili bir şekilde sentezleniyor. İşte bu kesintili bir şekilde sentezlenen parçalara ne diyoruz? Okazaki birimleri diyoruz. Bunları kim birleştirecek? Malumunuz DNA ligaz birleştirecek. Evet, özelde de çatalda nasıl sentezlendiğini söylemiş olduk. Şimdi DNA replikasyonunda yanlışlar olmamalı. Ama ya olursa? Olursa DNA polimeraz 3 bunları düzeltmeye çalışıyor. Ama düzeltilemezse hücrenin ölüm emri veriliyor. Hücre apoptoza denen programlı hücre ölümüne gönderiliyor. Öldürülemezse hücre kanserleşiyor ve kişi kanser hastalığına yakalanmış oluyor. Şimdi ökaryotlardaki DNA sentezini, replikasyonunu anlatmış olduk. Prokaryotlarda nasıl oluyor? Bak arkadaşım, prokaryotlarda bir kere DNA'mız halkasal. Aynı zamanda küçük, halkasal, çift zincirli ve küçük. Bu nasıl sentez başlatıyor? Şu şekilde başlatıyor. Tek bir yerden açılıyor. Şöyle çizmeye çalışalım. Evet, tek bir orijin var. Tek bir orijinden başlıyor ve iki tane çatal oluşuyor ve bu iki çatal tek bir noktadan başlayarak sentez tamamlanmış oluyor. Prokaryotlarda tabii ki sitoplazmada gerçekleşiyor. Evet, bu prokaryotların sentezi DNA daha küçük olduğu halde ökaryotlarda daha hızlıydı. Sebebini söyledik. Çok fazla sayıda orijin ve replikasyon çatalının oluşmasıydı. Evet, prokaryotlarda diğer olaylar aynı. Tek bir orijinden başlayarak sağlı sollu replikasyon başlıyor ve tamamlanmış oluyor. Bakterilerde, prokaryotlarda DNA replikasyonu. Evet, bu şekliyle arkadaşım ne yaptık? DNA replikasyonunu sizlere anlatmış olduk. Evet, faydalandıysanız, beğendiyseniz abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde protein sentezinde buluşmak üzere.